Evet. Oha çok iyi çıkıyoruz. <coughs> Kör oldu.
Dur şimdi. <clears throat>
<coughs> Evet şimdi ben sana sen bana.
Şimdi bunu mu takarsın öbürünü mü?
İkisi de aynı.
Bunun boncuğu var, onun yok.
Ha fark etmez.
Sade. Bak sabırlıksın ya, yemin ediyorum.
Ay hayır. Gözükmüyormuş.
Seç.
Sol. Tamam.
Ben sana takacağım şimdi.
Kesin bir değiştirdi sanki. Bir şeyler oldu orada.
Yok kız, değiştirmedim. Bir saniye, bağlama şekli bulmuştum sabah.
Kördüğüm atıyoruz işte.
Kaydetmiştim. Hayır, kördüğüm değil, bir saniye.
<coughs> Ha, sen şey diyorsun böyle.
Çekmeli şeyli bağlıyorlar ya.
Ha. Ona gerek yok bence. Direkt kördüğüm atalım. Çünkü öyle hiç şey olmuyor.
Kördüğüm nasıl atacağız? Kanka bir de sen havuza da gidiyorsun, duşa da gidiyorsun.
Kanka kördüğüm nasıl atıyorsun? Evet işte ondan ben de
Duşa gidiyorsun ya, duş alıyoruz falan ya.
duşa gidiyorum.
Evet, bir tık saçma bir cümle oldu. Neyse tamam.
Evet hadi bismillah. Mart.
Dilek tut.
Kaç tane tutabiliyoruz? Biraz fazla daha.
Ne bileyim, bir tane herhalde.
Tamamdır.
Tuttum.
Evet.
Tamam. Bileğini döndür, daha rahat.
Direkt kördüğümü bas.
Tamam, koy şunu bir şuraya. Hı.
Gel biraz. Çok komik çıkıyorum.
Çifte düğüm atayım mı?
Kanka kör düğüm at işte.
İyi mi bu sıkılık?
Evet.
Tamamdır. Kör düğüm nasıl atacağım kanka? Neyse bir kere daha böyle bağlıyorum.
Hayır dalga mı geçiyorsun? Kör düğüm nasıl atılır?
İki tane bağladım, oldu mu?
Normal at. Kanka kör düğüm işte.
Tamam işte.
Dalga mı geçiyorsun?
Ne bileyim oğlum. Dur şimdi.
Sonunda mı?
Bir
Hı, tamamdır.
saniye dilek tutmam lazım.
Tut bakalım.
Ne tutabilirim ki? Ay çok heyecanlı.
Benim hazır dileklerim belli.
Tamam.
Tamam. Sola mı sağa mı?
Sağ.
Bir de gözünü kapatıyor Allah'ım ya Rabbim.
Sus.
Dur. <laughs> Bu iyi mi?
Tamam.
Bak bir. Daha bağlamadım.
Dur bir saniye. Ay ondan. Tamam. Böyle biraz daha tam bağla.
Demin şurada Merve. Bugün 1 Mart. Evet. Bir şey diyeceğiz.
Yo.
Bak Şubat ikinci ayda 2 kere buluştuk. Mart'ta da 3 kere buluşuyoruz. Oha o zaman Ağustos'ta 8 kere buluşuyoruz.
Kanka saçmalama, bir şey yapamayız zaten ya.
Buluşuruz ya var. İşte haftada 2 gün falan buluşuruz bence.
Tamam, leylek veya kırlangıç gördüğümüzde düğümü çözüp bir ağaca bağlayacağız.
2 sene sonra mı çözeyim o zaman? 2 sene sonra gördüm.
Evet.
<coughs>
Bu yıl içinde görürsek işte ya.
Ben bu yıl görmeyeceğim belki.
Görürsün.
<laughs> Sinirleri zormuş. Ay saçım oldu oldu. Tırnaklarımı yıkadım.
Hı.
Karbonat, sirke falan. Evet. Dur. Ben de oraya gideyim. Artık gülüm de var.
Ters gösterdin kanka.
Böyle bakın.
Hı.
İkinci gülüm bu. Yok üç.
İlk ikisi kimden mi?
İlki şeyden, ikincisi eniştemden, üçüncüsü de bu.
İlki kimden?
Hayır. Hayır o var da ben onu atmıştım.
İlki kimden?
Ya dalga mı geçiyorsun bunu bende? Ne yapacağım biliyor musun? Bunun şunu keseceğim. Çünkü journalıma çat. Ne yapıyorsun? Ben sabah Feyza'ya da yazdım bu arada. Ama bakmadı.
Ne zaman yazdın? Odanı merak ediyorum. Odana gidelim.
Dur. Odayı kontrol etmem lazım. Odayı böyle götüreyim birazcık. Dur. Evet. Odam hakkında ne düşünüyorsun?
Odanı çok beğendim lan.
Ve çok küçük.
Olsun.
Beyza'nın kombinle benim kombin. Altında hatta şey vardı. Pijama <laughs> direkt ben yani. Pijama oturuyordum. İçimdekine bak. Dın dın. Of. Oha. Kanka şuna bak. Max 26 dakikalık video hakkım kalmış. 26 dakikalık bak, 20 tane değil. Direkt ben dakikalık. İşte ben böyle bastıracaktım bizim fotoğrafımızı.
Ha.
Çok mantıklı geldi.
Oha çok tatlı çıkmışlar ya.
Her yerimden saç çıkmazsa olmaz değil mi? Evet otur. Dur şunu da koyalım. Çok sıkışık. Dur sana şeyi göstereceğim.
Ne?
Ay nerede o defter dedim.
Junk Journal mı?
Aslında tam junk journal'ımız değil. Ay, kışın atkı mı kalır ya? Dur.
Oha.
<laughs>
Kanka şaka yapıyorsun.
Yo yapmıyorum. Çok iyi. Bak bunlara şey yapmıştım. Bunu ben yapmıştım.
Kanka bunlar ne zamandan? Oha lan.
Bunu hatırlamıyor musun?
Bunu hatırlıyorum zaten.
<laughs> Senin stabilo birazcık ölmüştü. Dur.
Hı, tamam. Bak bunu da sınavdan 50 aldım diye, 52 aldım diye yani matematik sınavından çok ağlamıştım. Ondan yapmıştım. Bak ben sana o yüzden dedim. Bunu da sana vermiş.
Oha, bu bant hala duruyor mu?
Evet. Niye şaşırdın? Bu da senin DNA'n.
Ben de bunların hiçbiri yok biliyor musun? Atmışım ben.
Şeyler Ela'lardan da kesmiştik.
Hmm.
Bunu da sen vermiştin. Değil mi?
Evet, ben vermiştim.
Bu zaten favori yani.
Kanka şaka yapıyorsun. Bunların hepsini 7. sınıftan beri saklıyor musun?
Duruyor evet. Bunu da buluşumuza vermişti.
Oha.
17 Ağustos. Şeydi sanırım.
Doğum gününü kutlamak için.
Ha, hayır. Aynen 8'den sonra.
Hmm.
Bak. Hazır mısın? Hop. <laughs> Çok iyi durmuş. Salla.
Yok artık. Ama bu Feyza'nın verdi.
Var artık. Ay, hatta küpe de duruyor içinde bak. Burada.
Aa.
<laughs> Ben böyle her çöpü saklıyorum. Dur. Sen şimdi görünüyor musun?
Hı hı.
Tamamdır. Ha bu şey yapmıştık. Parmak boyama date yapmadık biz. Ha evet yaptık. Tuval.
Tuvale yapmıştık. O tuval nerede?
Duruyor. O da burada.
Kanka ayrı eve çıkarsak bunu var ya ayrı bir köşeye koyarız böyle.
Evet. Hatta poşetine kadar. <laughs>
Oh.
Dur. Hazır mısın? Dur, doğru göstereyim. Tada. Çok iyi.
Lan çok iyi yapmışız.
Hatta şeyde saat yazıyor. 3:50. <clears throat> Aslında ben bunun burasına şey yapacaktım. Arkasına yazım. Buraya kanka, buraya bir tane fotoğraf yapıştıracağım. Sonra buraya da yapıştıracağım. <laughs> Bu da karne günü. <laughs> Full fotoğraf. Ama çıkartmadım onları. Hatta çıkartabilirim. Bunu da buraya koydum.
Anne.
Bilmiyorum. Sanırım çikolata fişi.
Oha.
Çikolata fişi. Opsiyonel. Buraya ne koyacağız başka?
Sonrası boş.
Bilekliğin şeyi. Bu kadar. Yani biz sanırım üniversiteye geçene kadar burayı... Bak biz bunun burasını doldururuz.
Doldurur bitiririz ya kanka.
İkinci deftere. Şey yapayım.
Oğlum burası kaç yıl var ya? Orayı mı dolduramayacağız sanki?
7. Bak. 6 Eylül hatta. <laughs> Beyza'nın devreler yandı.
Oğlum çok güzel ya.
Tamamdır. Çok iyi. Şimdi. Nasıl? Burası çıktı ama ya. Ben bunları bir daha şey yapacağım.
Bir şey olmaz ya.
Bunu da nereden buldum biliyor musun bu defteri? Babam bunu çöpe atacaktı. Yani çöpe atacak dedim, bana verdi. Ben de dedim ki biz böyle 100 kere buluşuyoruz. Dedim bunu anı defteri yapmam lazım. Hatta bunları şöyle yapıştırdım. Hızlı yapıştırıcı var ya, çok eli yakıyor.
Hı.
Onunla yapıştırmıştım. Bu ne? Bunu şöyle çizmişim. Çok güzel ya. Buraya bakınca şey yapıyorum böyle. Nasıl yani?
Ne kadar çok şey yaşamışız ya.
Hepsinin şeyi var. Burada teyzeler buluşmuştuk. Bu 14 Ocak ne zamandı? Ha, Ikea. Bu karne günü mesela. Kanka markete gitmiştik şey. Hello Kitty arabamda buldum.
Hı.
Çok iyi yani. Ha. Evet. Keşke burada da 2024 diye ayırsaymışım. <laughs> Sen bence benden korkmalısın.
Hı.
Bu 9. 9'a sadece bir kere buluştuk.
Zaten küstük ya oğlum.
Evet, bir daha olmasın. Bunu da şey yapmıştık. Birlikte yapmıştık.
Hmm.
Yani bence çöp defteri yapmak çok güzel. Bunların hiçbiri çöp değil. Bu şey olmuş bu arada. Sanırım bize çıkmamış.
Hmm.
Ama net bir şey demedi hoca. Tam bilmiyorum ama sanırım öyle. 3 ders İngilizce vardı son. Çok iyi hatırlıyorum. Hatta kanka şey yapmıştık. Sıra ikimizin ortasına. Hani sırada oturuyoruz ya. Sırada böyle üst üste dizmiştik.
Hmm.
Evet, onu da yapmıştık. Onu da hatırlıyorum. Hiçbirini unutmadım.
Çok hatırlamıyorum ben ortaokulu ya.
Bunu yanlışlıkla kesmişim. Şeyden dolayı. Hatta halıyı da kestim. <coughs> Bunu değil de öbürünü. Annem dedi sen bu halıyı nasıl kestin böyle falan yaptı bana. Dedim bilmem. Çok güzel ya. Bak bu kadar sayfa daha dolu. Şey olur bu, şöyle olur.
Hmm.
Ben artık bittiği zaman. Bu da yamuk kesmiş. Görüyor musun? Çizgiler bile belli oluyor. Ama ben gene yamuk kesme özürlüsü olduğum için. Çok iyi.
Bunlar ne?
Ay. Öyle.
Oha nasıl çıtlattın ya?
Okuldakileri de çıtlatıyorum kafalarını böyle. <laughs>
Ay güzel oldu abi.
Ben hiç beklemiyordum bu arada. Dedim okuldan kim gelecek ki? Hani bir yandan ki Mustafa. Ama o da gelmez yani hani.
Nereden bilecek Güler teyze onu ya?
Annemin ağzına sıçar yani kapıda. Sonra bir an direkt şey yaptım. Balkondan cama baktım dedim. Böyle ağzım açık kaldı. Öyle. Bacım yani.
Olmuyor. Acaba çıkıp çarşıya geri mi dönsek?
Çok mantıklı.
Değil mi? Hadi hazırlan, ben de seni izleyeyim böyle.
<laughs> Oha kanka yürü git ya. İstiyorsan yanına soyayım.
<laughs> Ne olacak oğlum, aynı evde yaşamayacak mıyız sonuçta?
Yaşayacağız da donumuzu göstermeyeceğiz herhalde.
Siz kutu mu biriktiriyorsunuz böyle bir sürü ya? Oha.
Kombin yapıyoruz ya.
Gel Beyza yapayım seni.
Evet, bacım beni evden almaya geldi. Şimdi beni çarşıya çıkarıyor.
Bunun da vlogunu yaparsın.
Herhalde. Gel. Çok iyi bir ikiliyiz. Gözlükleriniz bile yin yang.
<laughs>
Bak ben dur.
Bir tık atlayacağız yol ama neyse.
Bir şey olmaz.
Ay yürü ya. Oo. Buraya kadar mı geliyorsun?
Evet, buradan biniyorum. Gel sallayayım seni.
Ya. Bu manyak gitti.
Junk Journal için bunu aldım.
Junk Journal için imsak takvimi aldı. İmsak takvimi işte.
Oha çok güzel çıkıyor. Poz ver de arada bundan kırparız. Yani neden? Çünkü biz imanlıyız. O yüzden.
Al bana taşı ya. Ben niye taşıyorum? Sen aldın.
Ben eve götürmem bunu ya. Ne yapayım? Evde bunların bir sürü var.
Gir.
Neyse elinde taşırsın.
Çantama sığmaz.
Böyle yani eve bununla gideceğim. Çok mutlu.
Çok manyaksın biliyor musun ya?
Sensin manyak.
Gerçekten Junk Journal için yani şurada duran bir sigara izmaritini bile alırsın biliyor musun yani?
Yok o kadar da yoksa annem benim ağzıma eder.
Her koku. Ha etmesi alacaksın yani.
Yani kanka. Bugün 2 Mart Cumartesi.
1 Mart Cumartesi.
Bir işte.
Ha.
19.04'te okunacakmış bugün.
Mi?
Kanka keşke bu eşofmanı giymeseydim.
Niye?
Çünkü eşofmanı başka bir gün buluştuğumuzda giyecektim. Öyle kombinlemiştim yani.
Oh.
Kanka şimdi çarpılmayalım.
Dur ya, atlama yola hemen.
Kanka bir
Kanka buradan arabalar gelebilir ya. Yürü ya.
koş.
Of Allah için çarpacak şimdi araba bize. Ya öbür taraftan da araba geçebiliyorsan ortada duruyorsun resmen.
<gasps> Ya kanka yoksa bize yer vermiyorlar. Şey vermiyorlar, geçemeyiz.
Atlayınca ne olacak?
Veriyorlar.
O kadar acele ediyorsun ki abi zar zor durdu.
Bir şey olmaz. Bunlar hayat tecrübeleri.
Yani asla o kadar ciddi değil.
Saçımı çok beğendim. Şaka mı?
İleride köpek var.
Koş köpeğe atlayalım şu an.
Köpek. Şu alttan çekme bu arada. İzlediğim vlogların hepsini izliyorum abi. Hepsini de aşağıdan çekmişiz ve çıkmıyor suratı bu.
Boyum uzun değil ki. Ay kolum. Rana şu ilkokulda okumuştu. İleride ilkokul var.
Ne yapayım ya?
Söyleyeyim dedim.
Beni ilgilendirmiyor. Sen Geçen Feyza'ya dedim ki kaçacağım bu evden dedim.
Biraz hızlı yürek.
O da ki nereye kaçacaksın, ne zaman kaçacaksın? Şimdi bana söylemezsin değil mi hayallerim var falan diye bana dalga geçti.
Evet.
Ben hiçbir şey söylemedim.
Kankama kaçacağım deseydin. Kaçarsan bize gel bu arada.
Kanka kaçmak değil ya, üniversitede başka bir eve geçme amaçlı dedim ben ona.
Ama ha.
Ona söyledim ben, dedim ki üniversitede başka eve gideceğim ben dedim. Gideceğim buradan dedim.
Hepsi 5 TL'ymiş.
Ne?
Baksak mı şunlara? <laughs> İlgimi çekti.
Bunlar mı?
Evet, hiç hoşuma da gitmedi şu an.
Bu ne be?
Çok komikler.
Hiçbiri güzel değil bu arada.
Bence de gibi. Bir 5 TL'yi görünce. Şimdi buradan karşımızdan Beren geliyor.
Nerede yemin et.
Hayır, şaka yapıyorum. Bak Beren gelse konuşurum hani.
Ha. Bizim Beren.
Sınıfta şeyde ortaokuldaki Beren.
Tamam konuşmam.
Onu görsem konuşurum hani merhaba merhaba ama diğerlerini görsem hiç suratına bakmam, kaçarım yani.
Yok. Ben seni tutar götürürüm yine. Konuşturtmam. Ben ortaokulların hiçbirini sevmiyorum.
Poz ver.
Yürürken de çekmezsin ya. Dün annem şey yapıyordu işte.
Suya buluşalım. Şimdi değil tabii de.
Buluşuruz. İşte dün babaannem bize kalacak Ramazan boyunca. Ondan sonra geleceğim o Evet.
Ramazan boyu. Ben nasıl geleceğim?
Babaannem tek yaşıyor kanka, ne yapalım kadına Ramazan boyu tek başına mı oruç tutsun?
Ne bileyim kanka.
Neyse. Gardırobumun bir kısmı babaanneme ait artık. O yüzden dün annem ana kutumu gördü. Ana kutumun ayakkabı kutusu ya öyle. Annem dedi ki bu ne böyle dedi. Çöp mü dedi. Yok anne dedim, ana kutum ne olur oraya dokunma.
Ya hayır. Hayır Elif abla, orası çöp değil.
O yüzden bıraktım.
Buraya da bir gün geliyoruz.
Benim şey gardırobumun en alt rafı şey böyle. İşte arkadaşlarımın aldığı kupalar, ana kutum, arkadaşımın aldığı hediyeler falan onlarla dolu ev.
Bir de ben.
Ya seninki anı kutusu ya zaten.
Çok ses var. Kullanıyor olur. Rana beni tanımamıştır bu arada.
Bak kaldırmadı ki kafasını. Ben yürürken onun suratına baktım full. O bir kere bile kafasını kaldırmadı. Telefonla biriyle yazışıyordu herhalde.
Konuşuyordu.
O da bir şeye bakıyordu.
Ay onunla tanışmak, şey yapmak isterdim. Bir dakika. Geçiyoruz. Sakin olun.